Evin topladığı odunları ben şey yaptım. Bu evin şeyine taşıdım.
İyi yap.
Merhaba YouTube. Zafer'le Sons of the Forest'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ekip arkadaşlarımla birlikte yeni bir maceraya atlıyoruz. Bu bölümde güzel şeyler yapacağız. Güzel bir savunma evi inşa ettik ve güzel bir Efe sayesinde kule inşa ettik. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk.
Merhaba YouTube.
Evet abi, şu uzun ağaca bir... Şu uzun ağaç mı? Oğlum ne kadar uzunmuş lan o.
Ee, bayağı uzun.
Aslında Efe bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı,
Şu bu gözcü kulesi var ya.
evet.
Bu gözcü kulesinin tam hizasına bak. Tam hizasında çatısı. Oradan bir halat çekelim oraya.
Buradan şu uzun ağaca mı?
Aynen. Onun üstüne de ev yapalım.
Olabilir. Ama
Bence öyle iki tane ev yapmayak ya. Şey yapabiliriz.
aynen.
Bu ağacın üstünden oraya mancınık gibi. Hadi şey yapıyoruz ya. Dağdan dağa atlıyorsun ya.
Evet.
İpten tutunuyorsun, kayıyorsun o mu?
Aha, o platformdan hani ağaçtan yukarı çıkalım.
Evet evet.
Merdiven yapalım. Yukarı çıkalım.
Buradan direkt evin içine.
Ha?
Buradan direkt evin oraya. Kayalım diyorsun.
Aynen evin. Aynen, aynen.
Umut ilacın var mı hiç ya?
Hiç yok. Bir tane vardı, onu da ben içtim.
Bak ağaç sığınağı falan yapabiliyoruz. Şimdi bak buradan eve kaymak için direkt böyle kayamıyorsun. Hiç yoktansa biraz yüksekte olman gerekiyor.
Değil. O zaman o ağaçlardan değil de şu ağaçlardan yapabiliriz herhalde. Bu kadar uzun oluyor mu?
Helikopter geliyor.
Lan Kelvin'den korktum lan. <coughs> Efe buradan mesela gidebiliyoruz mu karşıya kadar?
Çok uzak diyebilir.
Mesafe.
Bu helikopter yemin ediyorum tepede geziyor ya ara sıra.
Hı hı.
Mo mobbing yapıyorlar ya. Geliyor bakıyor gidiyor. Çok uzak uyarısı verebilir.
Birazdan bir
Ben bakayım bir.
hemen bir bölüm yapalım da babam arayacak. Mesaj attı şimdi.
Tamam.
Bölümü bitirelim. Bence ilacımız e, ilaç lazım. Birazcık zombi öldürelim. İlaç toplayalım. Çünkü ilacımız hiç yok. Bir kamp basalım abi, gelin.
Hadi gidelim. Hadi gidelim kampa.
Babam bana da yazdı.
İ- İleride bir...
Abi
Oğlum bu nasıl bir şanstır ya? Ne zaman kayıt başlatsak sizin aileniz arıyor ya.
Heh,
<laughs>
babam yazdı ki uyudun mu?
yok de. Duymadım da. Gelin abi şu ileride kamp vardı. Oraya bir patlatalım. Biraz oradan ilaç alalım. İlacımız yok.
Şu an benim sesim net geliyor mu?
Evet.
Biliyor. Ama bak kampa gittiğimiz zaman A F K kalmak zorunda kalabiliriz ha.
Tamam.
Biraz sonra arayacağım seni yazdı babam.
Tamam bir şey olmaz. Bu bölümü bitiririz. Bu kampı patlatmış mıyız? Bu kampı patlatmışız.
Evet.
Almadığımız bir şeyler var mı? İçecek vardı. İçecek aldım.
Hadi oynayalım şunu. Gel burada yiyecek var. Oh. Bunun içinden, bunun içinden bir şeyler çıkıyor bak, gel al.
Yakında nerelerde kamp var ya?
Kemik falan çıkıyor Umut.
Ne? Ne yapıyorsun oğlum?
Şunları kırdığın zaman içinden kemik çıkıyor kanka.
Abi şunları kırıyorum önüme geldin.
Burada bir şey yok ki.
Tamam kemik var işte, zırh yaparsın kanka.
Bak bunları kırdığın zaman kemik çıkıyor içinden.
He.
Evet.
Ben bilmiyordum oğlum onu.
Bu vazoları falan kırdığın zaman kemik çıkıyor.
Gel bak burada içecek var. Burada şey var. Neydi onun ismi? Bez çantası var.
Ben full yaprak zırh yaptım kendime. Şu etrafa doğru bir bakalım beyler. Bir kamp bakalım. Bir ilaç lazım ya. Biraz zombi öldürmemiz lazım. Ha, zombi var.
Direkt öldü.
Vefat. Böyle ilerleyelim birazcık. <clears throat> Kamp
Aslında bir tane bir tane şöyle upu uzunlamasına bir tane kule yapacaksın. O kulenin tepesine çıkacaksın. Nereden duman geliyorsa oraya doğru yöneleceksin.
Zafer'de şey açık herhalde.
Ne?
Ee, oyun mikrofonu açık galiba.
Yani sesin bir ikili geliyor.
Evet, sesin ikili geliyor.
Allah Allah.
Evet.
Şeyden kaynaklı olabilir mi? Ayarlama yaparken iki tane işaretlemiştik ya orada.
Yok yok. Yok yok. Ondan dolayı değil de sesin iki kere. Oyunun mikrofonu açık galiba. Oyunun mikrofonu da var ya.
Bakalım.
Oyunun mikrofonu neyle açılıyordu? Q mu?
Yok o birde. Ama neyi nasıl açılıyor bilmiyorum.
Bir su içeceğim. Enerjim yok.
Ha, ileride zombiler var. Tam karşımızda zombiler geliyor. Biraz zombi öldürelim. Çalıların içinde var ha.
Bir tanesini öldürdüm ben.
Al kanka. Mızrağı niye almıyorsun lan?
Almadın mı?
Almadım. Ben, ben aldım. Abi kamp yok mu buralarda ya? Böyle şöyle gidersen
Bence o şeyden kaynaktır kanka ya. O masaüstü masaüstü sesi iş- işaretlerken kulaklığı işaretledik ya orada.
yok ama hayır hayır öyle değil. Mesela yakınımdaysan yakınımda geliyor sesin, anladın mı? O oyun sesi.
Ha, oyundan geliyor yani.
Evet. Ha, kamp bulduk. Gel a- gelin abi.
Aa, harbiden kamp bulduk. Oy, bura bayağı kalabalık bu arada, haberiniz olsun. Başlıyorum, hazır mısınız? bir iki üç.
Geliyorlar.
Oğlum şuna bak lan, şey gibi. Aha. Ananı sa öldüm.
Görmedim.
Ya çok kötü düştüm.
Ah.
Kaldırdım.
Düştüm yine.
Bu öldürdüklerimizden şey falan çıkıyor.
Bir torba çıktığı zaman direkt çukkalayın.
Aynen, torba lazım zaten bize. Aa, yatak var lan burada. Bunlar keyiflerine düşkünler ha.
Burada sanki bir şey yokmuş gibime geliyor ama siz bilirsiniz.
Hayır, cesetlerden torba al- almadınız mı? Ben aldım.
Ben de aldım. Ha, bir tane de burada var. Aldım.
Ya bir tık zaten torba için ben gelelim dedim. Kardeş Zafer.
Torbayı efendim, şu torbayı bir açayım bir dakika.
Lan geldiler geldiler.
Bu ne lan?
Lan o şeyim gitti.
Ben yatacağım.
Nereye gitti lan?
Kendine yaktı.
Beni bir kaldırıverin.
Oğlum ya sopam gitti. Abi bir şey bir tane daha geldi.
Öldü mü? Tek mi yiyor?
Kanka üç tane var. Ananı satayım, bu nasıl vurdu lan? Düştüm.
Bekle.
Kaldırıyorum seni.
Ben şurada hemen bir torba açayım. Ananı satayım, düşeceğim.
Headshot.
Benim şurada bir hemen torba açmam lazım, bir dakika.
Gel buraya gel.
Hadi bir daha çık ya. Allah'ım.
Bu yardım falan mı çağırmaya gidiyor? Nereye gidiyor?
Şurada şey var, almak isterseniz. Şurada torba vardı.
Aldım.
Yeni yeni zombiler geliyor ha.
Acaba burası bunların kabilesi falan mı ki? Bak bir sürü yatak şey falan var.
Ya kamp kamp geziyor bunlar zaten. Hop hop hop.
Efecik. Oradan yavaş yavaş toz olalım.
Bence de.
Armorumun hepsi bitti ya.
Şu kemikleri alın isterseniz.
Bu taraf bizim eve doğru gidiyor.
Geldi bir tane.
Ben bırak çıktım şeyden.
Tek yedim. Beni bir kaldırsana abi.
Dur.
Geri yattım.
Geliyorum. Ben şeyde...
Ölmüyordu lan.
Yine kalkamadım.
Lan bu değil.
Zombi mi var?
<laughs> Seni seni E, E yaparken kaldırırken zombi elime almışım kucağıma, pardon.
Beni kaldır.
Diyorum Efe niye kuc- omzuma geldi?
Lan geliyorlar, biz kaçalım bence.
Zafer şey yapsana.
Ha, efendim.
Ee, ayarlar ses. Sesli sohbete gel.
Ayarlar. Ses. Evet.
Sesli sohbet.
Evet.
Oradan en alttaki nereye yazıyor? Konuşmak için bas mı yazıyor?
Konuşmak için basa tıkladım kanka. Şu an geliyor mu sesim yanında?
Konuşmak için bas olacak orası. Uygula de.
Şu an geliyor mu sesim?
Konuş bakayım.
Şu an iyi geliyor.
Konuşuyorum şu anda.
Tamam şu an gelmiyor. Düzeldi. Ee, şu tarafa bakayım ben bir haritaya.
Aha Ceylan.
Biz aslında tarla marla yapsak, aloe vera eksik, sağlık karışımı yapsak full.
Yok, olabilir. Tarlalara, tarla değil de bunda saksı var galiba. Aa mantar ma- mantar buldum lan.
E, saksı işte.
Mantarı yedim. Hiç zehirli değilmiş lan. Yanlışlıkla yedim ha.
Yani tarla marla yapalım. Şey saksı maksı.
Hı.
Ekelim şey yapalım. Sağlık karışımı yapalım full.
Oğlum olabilir. Tamam eve doğru geçelim. Ee, şey yapalım o zaman. Aloe vera bende de falan var.
Bende de var tohumu. Tohumu lazım onun.
Tohum mu lazım? Tohum yok.
Ha bende var. Bakayım bende var mı? Aloe tohumu bir tane var.
Tohumu arttırabiliyoruz mu?
İşte topluyorsun. Ekiyorsun, topluyorsun. Tohum verebiliyor bazen.
Tamam gördükçe şey yapalım. Aloe vera'ları
Aloe vera evin, o evin orada zaten var birkaç tane ekili. Şeyde. Evin o taraflarda.
bizim.
Toplayınca
Tamam ben evin o tarafa doğru geçiyorum.
tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bir daha yağmur yağacak mı?
Ben de geliyorum.
Yağar niye yağmaz?
Kar mı? Yağmur mu?
Yağmur.
Yağar ya.
İlla ki yağar ya.
Şu an biz neydeyiz? Sonbahar, bahardayız değil mi? Pardon, ne sonbaharı?
Bilmiyorum ki.
Beyler biz şu an eve gidip sağlık karışımları yapıp mağara yapmamız lazım.
Evet şu ben şeyi istiyorum. Katana'yı.
Katana var mı ki bunda?
Katana olması lazım. Çok hızlı saldırıyor. Hasarı da yüksek.
Anne, annem arıyor beni.
Tamam. Eve doğru şey yapsın.
Evet arkadaşlar, bir kaydın daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir denemeydi. Yeni bir kayıt sistemimizle ilgili. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.